Merhaba arkadaşlar, Crypto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz demeyelim de 1.2 Matic'e bu güzelim NFT'yi nasıl alırız onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi gayet çok hoş. Ethereum sevenlere gelsin arkadaşlar benden, takipçilerime. Bu şekilde güzel bir NFT'miz. Şöyle hatta cüzdanımı açayım da görün arkadaşlar. Yani NFT biz de claim edebiliyoruz. Şimdi nasıl claim edilir onu göstereceğim sizlere. Şöyle more diyelim, hidden diyelim. Şurada olması lazım zaten. Evet, gördüğünüz gibi NFT'miz burada arkadaşlar. Evet, bir de OpenSea'miz açılırsa. Şimdi bunu Beta Layer sitesinden claim edeceğiz arkadaşlar. Bir yere bağış yapıyorsunuz. Bakın diyor ki, şimdi bu sayfanın linkini ben videonun altında bırakacağım. Buraya bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonradan Twitter hesabınızı bağlıyorsunuz. Yani şöyle ayrıyetten GitHub hesabınızı da bağlayacaksınız. Şöyle şuraya gelelim arkadaşlar. Mesela burada ben GitHub'ımı da bağlamışım, Twitter'ımı da bağlamışım arkadaşlar. Siz nasıl bağlayacaksınız? Buradan edit profile diyeceksiniz. Bak diyor ki burada mesela sosyal profil diyor. Mesela Discord'umu bağlamamışım. Tıklarsam bağlanır mesela. Twitter'ı buradan tıklayarak bağlayacaksınız. GitHub hesabınız yoksa oluşturup buradan tıklayacaksınız. Bağlanacaksınız arkadaşlar. Bağlandıktan sonra ise onu da anlatayım sizlere. Şöyle geri gelelim. Nasıl bağış yapacağız, nereye bağış yapacağız ve nasıl claim edeceğiz arkadaşlar. Bunların yanında zaten start diyorsunuz, bağlıyorsunuz, verify diyorsunuz. Start diyorsunuz, bağlıyorsunuz, verify diyorsunuz. Ve en son burada işte size diyor ki buraya diyor GitHub ile bağlan, MetaMask'ını bağla ve burada bir bağış yapmanı istiyor arkadaşlar senden. Onu da nasıl yapabiliriz? Şöyle tıklayalım arkadaşlar. Size hangisine bağış yaptığımı göstereceğim. Siz de ona bağış yapabilirsiniz. Şöyle URL'den bulamaz mıyız? Tıklayalım. Evet, ben hemen şöyle videoyu bir kısa bir kesitle şey yapıyorum arkadaşlar. Şu trend kısmına bir gelelim hatta ya. Bir proje, herhangi bir projeyi bu site üzerinden bağış yap diyor. Ardından bu NFT'yi claim edebilirsin diyor. Bakalım ne olacak. Aynen burası. Sizde zaten burası direkt açılacak. Ben aşağı indim, hangisine bağış yaptım. Bakalım var mı bir. Şöyle bir tane kız. Bakın buna bağış yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Mesela misal veriyorum. NFT scan'a geldiniz arkadaşlar. Add to cart diyorsunuz. Daha sonradan bakın burada sepete tıklıyorsunuz. Checkout diyorsunuz arkadaşlar.
Checkout dedikten sonra şurada işte neyle ödeme yapacağını soracak sana. Şöyle açılmasını bekleyelim. Mesela şu an DAI'de arkadaşlar. Şuradan da bir kontrol edelim. Polygon ağı ile ödeme var mı? Var. Tamam. Buradan Matic seçiyoruz arkadaşlar. Matic seçtikten sonra buraya 1.20 yazıyoruz. Buraya da 1.20 yazıyoruz. Matching options hata veriyor şu anda. Üzgünüz. Eşleşen seçenek yok. Hemen başka bir projeye girelim. Yani bu şekilde buradan herhangi bir projeye sizden yatırım bağış yapmanızı istiyor. Şöyle biraz bakalım hangisinden bağış yapabiliriz. Şu en baştaki projeye bir bakalım mesela. Gelelim. Şu diğer projeyi çıkartalım. Onda çünkü olmadı. Checkout diyelim. Hani sizlere gösterin ki bir şeyleri göstereyim, yanlış yapmayın diyor şu an. Böyle videoyu uzatıyorum. Evet, bir de sitemiz gelse. Ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Bir tane proje bulayım. Ondan sonra tekrar devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, Matic bağış yapacağımız projemizi bulduk. Gördüğünüz gibi Grants Card diye arkadaşlar bir proje. Buradan 1.2 yazıyoruz. Buradan Matic'i seçiyoruz arkadaşlar. Aşağıya da 1.2 yazıyoruz. Ve burada I'm ready to checkout diyor. Bakın Polygon Checkout'a tıklıyoruz. Cüzdanımızı seçiyoruz arkadaşlar. Siz de bu büyük ihtimal açılacaktır. Daha sonradan tekrar devam et dediğinizde arkadaşlar ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle açalım. Yani buradan herhangi bir projeye 1.2 matiklik bir bağış yapmamız lazım. Bu şekilde bu bağışı yaptıktan sonra da Polygon'da gösteririm arkadaşlar. Bakın şu sözleşme etkileşimi bu şekilde onaylanacak. Daha sonradan buraya geleceğiz arkadaşlar. Buna verify diyeceğiz. Böyle bir 3-5 kere tıkladığınızda olmayabilir. Devam edin tıklamaya. Çünkü o sistem ne zaman görürse verify dedikten sonra arkadaşlar bu da onaylanacak. Claim butonu açılacak. Ardından NFT'yi basabilirsiniz. Claim dedikten sonra direkt zaten cüzdanınıza aktarılıyor arkadaşlar. Onun dışında bu tarz airdroplar için Telegram kanalımıza bekleriz arkadaşlar. Burada daha çok faydalanabileceğiniz güzel etkileşimli airdropların paylaşımını yapıyoruz. Bilgilendirmeleri yapıyoruz arkadaşlar. Onun dışında başka bir diyecek bir şeyim yok. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.